Rüyada böcek görmek kendisini kıskanan ve yolunu kesmeye çalışan rakiplerine fark atacağına, sıkıntılarının kısa zaman içinde hayırlı bir şekilde sona ereceğine, yeni arkadaşlık kuracağı birinin güvenilir bir kimse olduğuna ve kişiyi her daim kollayacağına, çevre değiştireceğine, birçok kişiden birlikte çalışma teklifi alınacağına ve en kazançlı olanının kabul edileceğine, çok büyük mal ve mülke sahip olunacağına alamet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada böcek görmek berekete kavuşacağına, bolluk içinde zengin bir hayat sürüleceğine, yeni başlayacağı bir işi deyim yerindeyse tereyağından kıl çeker gibi halledeceğine, bu sayede birçok kişinin takdirinin kazanılacağına, yaptığı işlerle adının yürüyeceğine, kendisini kıskanan ve yolunu kesmeye çalışan rakiplerine fark atacağına, refah içinde yaşayacağına, çok hayırlı ve güzel olaylar yaşanacağına alamet etmektedir. Rüya Tabirleri kitabına göre bir sorunla baş edebilmek ve çıkış yollarına ulaşmak için çabalayacağına, gün geçtikçe daha iyi yerlere geleceğine, sıkıntılarının kısa zaman içinde hayırlı bir şekilde sona ereceğine, kazancın çoğalacağına, yaşanan sıkıntıların ardından çok hayırlı ve güzel günlerin geleceğine, kötü günlerde dahi şükrederek ve takva sahibi olarak hareket edeceğine yorumlanır. Rüyada böcek görmek sürekli insanları şaşırtan projelere imza atacağına, yeni arkadaşlık kuracağı birinin güvenilir bir kimse olduğuna ve kişiyi her daim kollayacağına, istenen her şeye sevilen kişilerin destek vermesi sayesinde kavuşulacağına ve huzur içinde mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürüleceğine, yüklü miktarda para kazanacağına, hem tecrübe hem de sermaye kazanacağına, eğer yolcu ise kısa zamanda memleketine kavuşacağına, sağ salim yolculuğunu bitireceğine delalet etmektedir. Rüyanın anlamına göre, maddi sıkıntılarının ortadan kalkacağına ve yüzünün güleceğine, işsiz ise işe gireceğine, çalışıyor ise de yeni bir işe başlayacağına, kendi işini kurma idealini yerine getireceğine, dünya malında önemli derecede bolluk yaşanacağına, çevre değiştireceğine, maddi açıdan nefes alınacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada böcek görmek yaşanacak kötü bir olayın sonrasında kişi için hayırlara vesile olacağına, bilgili ve donanımlı kimse haline geleceğine, zararların sevilen kişilerden alınacak yardım ve destek ile telafi edileceğine, geçim sıkıntısının ve parasızlığın biteceğine, birçok kişiden birlikte çalışma teklifi alınacağına ve en kazançlı olanının kabul edileceğine, iş için çekilen ve yaşanan sıkıntılardan ötürü bir türlü ödenemeyen borcun kısa bir zaman içinde ödeneceğine delalet eder. Ulemaya göre yakın bir zaman içinde çok büyük başarılar kazanacağına, maddi ve manevi olarak elinden gelen her şeyi yerine getireceğine, çok büyük mal ve mülke sahip olunacağına, işlerin devam edeceğine, iş hayatı için alınmış ancak ödenememiş borçların yakında ödeneceğine, işle alakalı konularda karar vermeden önce büyüklerine ve tecrübeli kişilere fikir danışacağına işaret ettiği söylenir.